Yine o sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Adem'i kendi sureti üzere yarattı buyurmuştur.
Evet, burada Allah Azze ve Celle'nin Adem'i kendi suretinde yarattığı hadisi, bu zaten yüzyıllardır insanların üzerinde çok konuştuğu bir hadis. Burada kastedilenin ne olduğu üzerinde çok konuşmuşlar. O sebepten dolayı ilk önce kastedilen hadisleri nakledeyim. Ondan sonra meseleme geçeyim. Şimdi birinci hadis zaten müellifin de rivayet ettiği hadis ki Allah Adem'i kendi suretinde yarattı. Bunlar dediler ki burada kastedilen Allah Adem'i Adem'in suretinde yarattı. Yani suretihi ibaresini tevil ettiler. Buradan kastedilen zamir Adem'e döner dediler. Çünkü baktılar zahiri üzere bir şeyler söylerlerse olmaz dediler. Yani akla götürdüler, tekyif yaptılar, düşündüler. Öbür sıfatlarda yaptığı gibi yaptılar. Dediler ki hayır, bu sıfat olamaz. Biz bu hadisi e, kabul edemeyiz dediler. Ne yapalım bunu? Bunu tevil edelim. Nasıl tevil edeceğiz? Ha, buradan kasıt budur dediler. Bu işte nedir? İmam Ahmet'e göre bu Cehmiye'nin bir iptalidir. Cehmiye'nin yaptığını yapmaktır. Bunu kim yaptı? Sonraki kelam ehli çokça yaptı. Hatta ne ilginçtir ki bu hadise ve benzer hadislere zayıf dediler. Ama İmam Ahmet bunlara şunu söyledi. Dedi ki hadi dedi ki bu hadisi böyle anladınız. Yani Allah Adem'i Adem'in suretinde yarattı hadisini anladınız. Bir de şöyle bir hadis var. Allah Adem'i Rahman'ın suretinde yaratmıştır. Bu hadise ne diyeceksiniz dediler. Bunlar da dediler ki bu hadis zayıftır dediler. Taberani'de geçen bu hadis zayıftır dediler. İbni Hacer kendisi kelamcı olmasına rağmen, kendisi bu meseleleri tevil etmesine rağmen bu hadisin sahih olduğunu, İbni Ebi Asım'ın sünnetinde de geçtiğini, bunun kabul edilmesi gerektiğini ortaya koymuş. İbni Hacer bunu söylüyor. Kendisi hadis konusunda mütemekkin bir alim. O sebepten dolayı Allah Azze ve Celle'yi, Allah Subhanahu ve Teala Adem'i kendi suretinde yarattığı hadisi yine anlattığımız gibi zahiri üzeredir diyeceğiz. Buna farklı farklı teviller getirdiler her ne kadar, ama biz diyeceğiz ki hayır, bu nasıl ki öbür sıfatları kabul ettiyseniz bu sıfatı da aynı şekilde kabul etmeniz gerekmektedir. Kimi dedi ki Allah Azze ve Celle'nin Yüz sıfatı, yani Allah Adem'i kendi suretinde yarattı. Buradan kastedilen şudur. Hani Allah'ın devesi, Allah'ın evi, yani şereflendirmek için Allah bunu söylüyor dediler. Kimi de biraz önce söylediğim gibi zamir Adem'e döner dedi. Kimi dedi ki sıfatın benzerliğinden kasıt, hani nasıl ki kulun sıfatları vardır, Allah'ın da kendi şanına yakışır sıfatları vardır. Allah onu kastetti dedi. Halbuki bunların hiçbirine gerek yoktu. Yapmaları gereken neydi? Daha önceki usullerine uymaktı, değil mi? Daha önceki usul neydi? Selefin usulü zahiri üzere alır, keyfiyetini Allah'a bırakırız. Bitti. Yapmaları gereken buydu. O sebepten dolayı diyorum ki maalesef bu konularda hataya düşen alimler de olmuş. Mesela Ebu Sevr tevil etme yoluna giden alimlerden bir tanesi. İbn Huzeyme, Ebu Şeyh El-İsbahani, yine benzer alimler bu konuda tevile giden alimlerden bazıları. O sebepten dolayı biz ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki hayır, bu zahiri üzere alınması gereken bir görüştür. İmam Ahmed bu konuda tevile gidenleri cehmilikle suçluyor diyeceğiz. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.